Lanet olsun ya. Ya abi. Ya bana tecavüz edilmesi çok normal. Meşru. Çünkü ibnesin. Polis de yapar bunu. Askeri de yapar. O da yapar, bu da yapar. Hadi hadi yayınlayın bunu. Bunu yayınlayın. Hadi yayınlayın. Hepsi yapar. Yapar. Ne olacak, benim adım Yasin Keskin. Ne oldu? Ne oldu? Gelsinler evime. Gelsinler evime, beni siksinler. Sikerler, yaparlar. Bunu iyi iyi becerirler onlar. Çünkü benim adım ifşa oldu zaten. Oldu. Gelirler, istediklerini yaparlar, defolup giderler yani. Sonra hiç kimse de duymaz bunu. İstediğiniz kadar çekin. İstediğiniz kadar ne yapıyorsanız yapın. Ama hiçbir şey yaramayacak. Yaramayacak. Çok da iyi biliyorum. Çünkü çok savaş verdim bunun için. Çok basın açıklamasında bulundum. Onu yaptım, bunu yaptım. Ama hiçbir sonuç alamadım. Çünkü ibneyim. İbne, ibne, ibne. Lanet olsa bir ibneyim. İbneyim. Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak şimdi, ne olacak? Hani nedir yani, hani bir o ibnenin altını doldurabilecek bir şey söyleyebiliyorlar mı? Bir tane bir şey söyleyemiyorlar ya. Küçücük küçücük bir şey cevabı yok yani. Sadece tek söyleyebildikleri ibne. Tek söyleyebildikleri sikilebilir bilmem ne. Gelsinler.